Dünya senin için ne anlama geliyorsa tüm gücünle onun için yaşa. Seni daha iyiye götürecek yolu bulunca asla ondan ayrılma. Sıfırdan başla ve giderek büyü. Şimdi her hamlen gök gürültüsü kadar güçlü. Tüm kalbinle istersen her şey değişir ve azmin en büyük dönüşümleri başarabilir. Bu enerji mutlulukları büyütecek ve hayaller gerçeğe biraz daha yaklaşabilecek. Kalbini sonuna kadar aç iyiliğe. Bil ki o etkiler dünyadaki en küçük şeyleri bile. Kendi yolunu çiz, kendi izini bırak. Tüm gücünle kendini, hedeflerini, hayatını dönüştürmeye başla. Tüm gücünle sevdiklerin ve dünyanın iyiliği için yaşa. İyi bir dünya için değişim zamanı. IONIQ 5 Elektrik.